Evet arkadaşlar, mutlak değer soruları çözüyoruz şimdi. Ee, basitten zora doğru yine sorular ayarlandı. Ee, burada mutlak değerde içteki parantezden başlanır. Ee, tek tek her birini çıkartalım. Eksi yedi dışarı artı yedi olarak çıkacaktır. Yani şurasının yerine artı yedi yazmalıyım. Fakat şuradaki eksiden dolayı tekrar eksi olacaktır. beş dışarı zaten beş diye çıkar. Artı mutlak değer eksi üç artı üç şeklinde çıkar. beşten yedi çıktı. Şöyle devam edelim. beşten yedi çıktı. Eksi iki artı üç oldu burası. Eksi iki dışarı iki olarak çıktı. iki artı üçten sonucu beş olarak bulduk. Şimdi mutlak değer ifadesinin eşiti hangisidir demiş. Ee, şu kuralı hatırlayalım. Mutlak değer x eşittir. Bazen eksi x diye çıkar, bazen x diye çıkar. Ne zaman eksi x diye çıkar? X küçük sıfırsa ne zaman e, göründüğü gibi çıkar? X büyük eşit sıfırsa. Şimdi bu kuraldır. Burayı hallettiğimiz zaman zaten mutlak değeri halletmiş oluyoruz. Mutlak değer x. Eğer içerideki, içerisini incelerim, sıfırdan küçükse başına eksi alır. İçerisini incelerim, sıfırdan büyükse göründüğü gibi çıkar. Nasıl göründüğü umurumuzda değil, göründüğü gibi çıkacaktır. Yeter ki içerideki sıfırdan büyük olsun. Şimdi x negatif bir sayıdır. Sıfırdan küçükmüş. O halde x negatif bir sayıysa eksi x büyük sıfır şeklindedir. Eksi x sıfırdan büyük bir sayı. Kuralımıza dönelim. İçerisini inceledim. İçeride pozitif bir sayı varsa, e, içeride pozitif bir sayı varsa göründüğü gibi çıkar. Bu x ile şu x'i karıştırmayalım tabii ki. Bu kuraldır. Evet, içeride pozitif bir sayı var ve göründüğü gibi çıkacak. Eksi x. Y zaten sıfırdan büyüktü. Ee, içeride de pozitif bir sayı var. Sıfırdan büyük bir sayı var. Yine göründüğü gibi çıkacak. Artı y. Geldik buraya. Ee, değer vermeye gerek yok. X küçük sayı, y büyük sayı. Biz biliyoruz ki küçük sayıdan büyük sayı çıktığında daima negatif bir ifade buluruz. Ee, alacağımız ürün cebimizdeki paradan küçükse açığa düşeriz. Buradaki mesele budur. Küçükten büyük çıkarsa sonuç negatiftir. Özetle içeride negatif bir sayı var. İçeride negatif bir sayı olduğunda içeride görünen şekil neyse başına eksi koyarız. Şunun başına eksi koyduğumuz zaman eksi x artı y elde ederiz. Y, y daha iki y, eksi x, eksi x daha eksi iki x olur. İki parantezinde y eksi x elde edildi.
Yine aynı kuralı kullanacağımız bir durumla karşı karşıyayız. Ee, A, B negatif, C pozitif bir ifadeymiş. Ee, B eksi A. Şimdi A küçük B ise e, A'yı karşı eksi olarak atabilirim. sıfır küçüktür B eksi A şeklinde oldu. B eksi A büyüktür sıfır. Yani içeride sıfırdan büyük bir ifade varmış. Biraz önce anlattığım gibi içeride sıfırdan büyük bir ifade olduğunda göründüğü gibi çıkardı. Özetle B eksi A diye çıkarttık. Altta da A eksi B'miz var. B ile C çarpımı B negatif, C pozitif. B ile C çarpımı negatiftir. O halde burayı eksi ile çarpacağız. Eksi B çarpı C bölü altta B C var. Yapacak bir şey yok. Şurada eksimiz var. A çarpı C de A negatif C pozitif olduğu için eksi ile çarpıp pozitif bir şekilde dışarı çıkartıyoruz. Burada eksi ile çarptığım halde pozitif olacaktır. Buraya dikkat edelim. Çarpmasaydık negatif çıkmış olacaktı. Artı A B çarpımı A negatif B negatif, eksi ile eksinin çarpımı artı olur. C zaten pozitifti. A B C bölü A B C içeride pozitif bir sayı olduğu için göründüğü gibi çıkarttık. Gördüğünüz gibi B eksi A, A eksi B zıt işaretli olduklarından dolayı şunlar gider. Eksi bir kalır. B C, B C eksi B C artı B C bölündüğünde yine eksi bir kalır. Eksi ile eksinin çarpımı artı olacaktır. A C'ler bölündüğünde artı bir gelir. A B C bölü A B C oradan da artı bir gelecektir. Eksi iki, iki daha sonuç sıfır olarak bulundu. X ve Y gerçel sayılardır. İki tane mutlak değerin toplamı nasıl sıfır olabilir? İki tane mutlak değerin toplamının sıfır olması demek ayrı ayrı her ikisinin de sıfır olması demektir. Çünkü bunlardan herhangi biri negatif olamaz. Mutlak değer negatif olamayacağından dolayı tek bir ihtimal kalıyor. Bu da sıfırdır. Burası da sıfırdır. Burayı sıfır yapan x değeri ikidir. O ikiyi alıp şurada yerine yazalım. iki artı y eksi beş de sıfır olacak. Demek ki y eşittir üç elde edilir. Bize x eksi y farkı nedir diye soruyor. iki eksi üç eşittir eksi bir diye elde ettik.
Eşitliğini sağlayan x doğal sayıları kaç tanedir diye sordu bu kez bize. Az evvelki kuralı bir daha hatırlatmak istiyorum. Mutlak değer x eşittir. Bazen eksi x diye çıkar, bazen x diye çıkar. Eğer sıfırdan küçükse böyle. Ee, büyük eşit sıfırsa böyle. Ee, şekilde gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi içeride x eksi yedi var. Dışarı yedi eksi x olarak çıkmış. Yani eksiyle çarpılmış. Eksiyle çarpılmış. O halde içerideki negatif bir sayıdır. Ee, yani x eksi yedi küçük sıfırmış. Burada bir şeye dikkat edeceğiz ama bir eksiğimiz var. X küçük yedi olur. yediden küçük doğal sayılar. Doğal sayılar sıfırdan başlardı. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı şeklinde olacaktır yediden küçük. Fakat x yerine yedi yazmayı deneyelim. yedi eksi yedi sıfır, yedi eksi yedi sıfır olacağı için aslında yedi sayının sayısının da sağladığını görüyoruz. Yani buraya yediyi de ekledim. Peki neden? Şuradaki eşitlik her ikisinde de aslında geçerlidir. Alışkanlık gereği e, bunu büyük sıfırda vermeyi tercih ediyoruz. Aslında burada da kullanabilirdik. Dolayısıyla yedi bir de sıfır var. sekiz tane doğal sayı yazabiliriz bunun yerine. X kaçtır demiş bize. Ee, şunu değerlendirelim. Mutlak değer içerisinde beş eksi a eşittir x eksi iki. A eksi beş, beş eksi a. Şimdi mutlak değer beş. beş diye çıkacaktır. Mutlak değer eksi beş. Bu da beş diye çıkacaktır. O halde mutlak değerin içerisinde mutlak değerin içerisinde eksi olması sonucu değiştirmiyor. Buradan şu kuralı yazabiliyoruz. A eksi B eşittir B eksi A'dır. Yani mutlak değerin içerisinde dilediğim gibi eksiyle çarpıp yerlerini, yönlerini değiştirebilirim. O halde beş eksi A, A eksi B birbirine eşittir. Ben burada beş, A eksi beş yerine x eksi iki yazmak istiyorum. X eksi iki artı x eksi iki eşittir on iki oldu. Buradan x eksi iki eşittir. Kalan her şeyi karşıya atıyorum. Eksi iki karşıya artı olarak geçecektir. on dört eksi x şeklinde elde ettik.
E, mutlak değer daima pozitif olacağından dolayı on dört eksi x büyük eşit sıfır, x küçük eşittir on dört elde ederiz. Ee, şurada mutlak değer denklemini çözelim. X eksi iki ya on dört eksi x'tir. X eksi iki ya x eksi on dörttür. Bir eksili bir artılı çıkarttık. Buradan iki x eşittir on altı, x eşittir sekiz elde ederiz. Buradan x'ler birbirini götürür. Eksi iki eşittir eksi on dört olması mümkün olmadığından dolayı buradan çözüm kümesi gelmez. O halde x'imiz sekiz şeklinde elde edildi. E zaten on dörtten de küçük sağlamasını, burası sağlamadır. Yaptığımda, e, doğru cevabın sekiz olduğunu görürüm. Evet, zor bir soru. E, x değerlerinin bulunduğu aralıklardan biri hangisidir diye sormuş bize. E, yirmi iki, beşin hangi kuvveti yirmi ikidir? beşin böyle bir, e, kuvveti yok ya da tam sayılarda yok. E, o zaman beşin kuvveti bir rasyonel sayıdır. Yani bir aralıktaki bir sayıdır. E, peki bunu nasıl buluruz? beş üzeri bir eşittir beştir. beş üzeri iki yirmi beştir. yirmi iki tam da burada değil midir? beş üzeri bir ile beş üzeri iki arasında. O halde ben yirmi iki yerine bunu yazabilirim. yirmi iki yerine şunu yazabilirim. Yazıyorum. beş küçüktür beş üzeri x eksi beş küçüktür beş üzeri iki. Tabanlar aynı olduğuna göre, tabanlar aynı olduğuna göre e, payı, e, kuvveti büyük olan büyüktür. Kuvveti hangisidir burada en büyük? iki. Sonra bu, sonra şuradaki birdir. O halde bir küçüktür. Mutlak değer içerisinde x eksi beş küçüktür iki şeklinde yazarsam buradan iki sonuç çıkar. Bir tanesi şudur. Eksi iki küçük x eksi beş küçük eksi bir. Diğeri de şudur. bir küçük x eksi beş küçük ikidir. Her tarafa artı beş eklersek eksi iki artı beş daha üç küçük x küçük dört. Artı beş eklersek altı küçük x küçük yedi elde ederiz. Burada şıklarda, e, şu durum olduğu için doğru cevabı işaretledik ve geçtik. Y tam sayılar toplamı kaçtır diye sormuş bize. E, şunu değerlendirelim hemen hızlıca. Eksi üç küçüktür x eksi iki küçüktür üç formatında yazılabilir. Her tarafa artı iki eklersek eksi bir küçük x küçük beş sonucu elde edildi.
Y'leri soruyor bize. Şurada x'i yalnız bırakalım bu kez. X eşittir iki y eksi beş olacaktır. Bunu alalım, bu x'i. Şurada yerine monte edelim. Eksi bir küçüktür iki y eksi beş küçüktür beş. Ters işlem yapalım şimdi. Her taraftan beş çıkartmış. O halde artı beş eklersem bu eksi beşten kurtulurum. Artı beş eklersem dört küçüktür iki y küçüktür. Artı beş ekleyelim on. Her tarafı ikiye böldüm. iki ile çarpılmış çünkü. ikiye böldüm iki, ikiye böldüm y, ikiye böldüm beş olacaktır. Sağlayan y değerler üç artı dörttür. Sadece toplamları da yedi yapar. iki x eksi dört y ifadesi en küçük değerini aldığında demiş. Bir mutlak değer en küçük değerini nerede alır? Tabii ki sıfırda alır. iki x eksi dört y eşittir sıfır olmalı. Demek ki iki x eşittir dört y olmalı. Demek ki x eşittir iki y olmalı. X gördüğüm her yere iki y yazıyorum. iki y artı y bölü iki çarpı iki y eksi y. iki y y daha üç y. iki kere iki dört. bir çıkartırsak üç y olur. üç y'nin üç y'ye oranı bir şeklinde elde edildi. A ve B gerçel sayılardır demiş. A kare B küçük sıfır, A artı B büyük sıfır eşitlikleri veriliyor. Şimdi A kare B küçük sıfır ise bir sayının karesi asla negatif olamaz. Daima pozitiftir ya da sıfırdır diyebiliriz. Eşit sıfır olmadığı için sıfıra eşit kabul edemem A'yı. A sıfır olmaz. E, A kare pozitiftir. Demek ki burayı negatif yapan değer B'dir. B negatif. B negatif demek ki A B'den çok büyük bir sayı, mutlak değerce büyük bir sayı olmalı ki onun negatifliğini artıya çevirsin deriz. A pozitifmiş. E, pozitifse göründüğü gibi çıkar. Biraz evvel bahsetmiştik. A, B negatifti. Eksi ile çarpıp dışarı çıkartıyorum. Artı oluyor. E, B negatif küçük sayı, A pozitif büyük sayı, küçükten büyük çıkarsa e, negatif bir ifade bulurum. Yani buradaki mutlak değerin içerisi negatif. O halde eksiyle çarpıp dışarı çıkarmam lazım. Eksi B artı A elde ettik. Buradan iki A eksi iki B elde edildi.
Denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Dikkat isteyen bir soru. iki x artı bir eşittir eksi üç. Arkadaşlar mutlak değer hiç negatif olabilir mi? Olamayacaktır. Yani hiçbir zaman eksi üç olamayacağı için sağlayan hiçbir x değeri bulunmaz. O zaman çözüm kümesi boş kümedir deriz. Denklemini sağlayan x'lerin toplamı nedir? Bu sorularda genelde ihmal edilen bir şey söz konusu. Mutlak değer negatif olamaz. Biraz evvel de bahsetmiştik. Mutlak değer negatif olamaz. O halde burası daima sıfır ya da sıfırdan büyük olmalı. iki x eksi üç büyük eşit sıfır, iki x büyük eşit üç, x büyük eşit üç bölü iki. Ben henüz işlem yapmadım. Sağlayan x'leri bulmaya çalışmadım. Ee, bulduğumda iki değer bulacağım muhtemelen. Bulduğum değerler üç bölü ikiden büyükseler çözüm kümesine dahil edeceğim. Büyük değilseler etmeyeceğim. Yani bu kalıptaki sorularda öncelikle şuranın pozitif ya da sıfır olma durumu incelenir. Şimdi işlem yapıyorum. İki türlü dışarı çıkacaktır. X artı üç eşittir iki x eksi üç. Buradan x eşittir altı çıkar. üçü buraya attım. X'i buraya attım. Bir de eksili çıkartalım. X artı üç eşittir eksi iki x artı üç olsun. üç x eşittir sıfır, x eşittir sıfır. Bana zaten x değerlerinin toplamını sormuş. altı sıfır daha altıdır. Fakat hata var. Sonuç altıdır fakat şuradan kök gelmez. Çünkü bulacağım, bulmam gereken x değerleri üç bölü ikiye eşit ya da büyük olmalıydı. sıfır büyük olmadığı için çözüm kümesine dahil etmiyorum. altı büyük olduğu için cevabımız altıdır.